Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugün size rüyalarında insanlara cinler musallat olur mu? Cinler insanların rüyalarına girebilir mi? Rüyalar nasıl oluşur? Rüyalarda sık sık korkularla geçiyor. Rüyalarında karabasanlar basıyorlar gibi, işte hayvan görüyorum, yılan görüyorum gibi çokça sık sorular var. Bununla alakalı biraz bilgilendirmek istiyorum size. Önce rüya nedir? Biz rüyayı Allah'ın bize şanlı kitabı Kur'an-ı Kerim'de nasıl bildirmişti? Bununla alakalı size bir meal, bir ayet okumak istiyorum. Zümer suresi 42. ayette Allah'ın bize der ki Bismillahirrahmanirrahim. Allah ölüm esnasında ruhları alır. Ölmeyenlerinkini de uykuda alır. Ölümünü hükmettiğini tutar. Ötekini o belirlenmiş ecelini belli bir vakte kadar salıverir. Bunu da düşünen bir topluluk için göstergeler, deliller vardır. Yani biz anladığı kadarıyla rüyalarımızda bizim ruhlarımız bedenden ayrılıyor. Bedenlerimiz ruhlardan, bedenimizden ruhlar ayrıldığı için biz rüya alemine çıkabiliyoruz. Yani beden kalıyor, yani ruhumuz. Yani ben hep şunu demiştim. Bu gördüğünüz beden bir robottur. Robot hareket ettiren ruhunuz vardır. Bu salata kapıdığınızda bedene bu varlıklar geldiğinde dönem dönem aldığı yetkiye göre, insanın yapısı, gelen kabilenin yapısı ve büyücünün durumuna göre çok etkin bir şekilde bedeni kullanabilir demiştim. Yani rüya aleminde de, yani rüyaya daldığınızda da beden yatakta dururken ama sizin ruhunuzun çıktığını gördük. Peki cinler rüyalarınıza girebilir mi? Şimdi kardeşlerim, biz musallatlı insanlarda çok rahat bir şekilde insanların ruhları çıkarken onların hükmettiğini, onlara kötü yılan, köpek gibi gösterildiğini veya onlar saldırıldığını, saldırı yaptığını ve karabasan üzerine bastıklarını çokça gördük. Bu da mümkündür. Ama bazen de diyorlar ki ya hocam devamlı rüyalarımda işte haftada 3-4 defa ya sık olursa, yani normal rüyada şu olabilir. İnsan günlük yaşadığı ve düşündüğü olaylardan dolayı günlük rüyalar görebilir veya haftada bir, 10 günde bir, ayda bir değişik değişik rüyalar görebilirsiniz. Bunlarda bir sıkıntı yok. Veya her gün de değişik değişik rüyalar görebilirsiniz. Ama her gün sık sık korkunç rüyalar görüyorsanız bununla alakalı mutlaka bir cinlerin saldırısına uğramışsınızdır. Bedende olmayanların da bu rüyaları çokça gördüklerini gördük. Ve inceleme yaptığımızda Kur'an okuduğumuzda bedende hiçbir şey olmadığını ama mutlaka evde yaşayan cinlerin genelde evde birinin musallatlı olduğunu, musallatlı olan bir kişi, evde musallatlı olan bir kişi varsa mutlaka mutlaka evde cinler yaşar. Siz uyku halinde sizin odanızda bekler. Uyku halinizde sizin ruhun çıktığında o ruha eşlik edebilir. Ona kötü rüyalar yapabilir, baskılar yapabilir. Onlara her şeyi gösterebilir. Onun için cinler rüyalarda size saldırabilir. Korkunç şeyler gösterebilir. Hep derler yani uykuyla uyanık halde bazı şeyler görüyorum. Yani bunu cinler çok rahat bir şekilde yapabilir arkadaşlar. Ama biz rüyalarımızı kontrol edebiliyor muyuz diye sorursanız mesela bu şu şekilde olabilir.
Mesela ben kendi kanımdan birine büyü yapılmıştı. Bunu Allah'a yalvararak, bazı ayetleri okuyarak rüyamda nerede yapıldığını, nasıl yapıldığını, kim yaptığını görerek cinler yapmıştı. O cinleri öldürerek büyünün bozulduğunu ve insanın normal sağlığa kavuştuğunu görmüştüm. Mesela şu son zamanlarda da bunu Allah dilerse tabii ki bazı ayetleri okuyarak, Allah'a gerçekten çok yalvararak ruhunuzu yani Allah dilerse tabii ki mesela bunu 5 defa denersem ben şu anda en az 3-4 defasında çıktığım oluyor. Rüyamda mesela ne yapıyorum? Bana, aileme saldırmak isteyen cinlerin, etrafımda gezen cinleri Allah'a yalvarıyorum. Bazı ayetleri okuyorum. Ruhum rüya anında çıktığını ve bunları hayatımda ya bir düşmanım olarak, yani sevmediğim bu hayatta düşmanım olarak gördüğüm veya bir hayvan olarak veya karanlık varlıklar olarak görerek onlarla savaştığımı, onları öldürdüğümü çokça görebiliyorum. Yani bazı rüyalarıma Allah'ın isteği ve ayetleri okuduğumuzda Allah'ın dilemesi süreciyle hükmettiğimi görebildim. Yani insanlar kendini biraz geliştirirse, Allah yolunda çok olursa bazı Kur'an ayetlerini okuyarak, dua ederek Allah'a ne yapmak istediğiyle alakalı rüyalarına çok rahat bir şekilde çıkabildiğini biz gördük ve bunu da hala devam ettiriyoruz zaten kardeşlerim. Onun için rüyalarınızda ruhlarınız beden ayrılır. Zümer suresi 40. ayette ayet açıktır. Bu dönemde yani musallatlı olanlar çok rahat bir şekilde rüyalarında şeytanlarla birlikte rüyalarında her şeyi görebilir. Yani kötü baskılar, savaşlar, her şey olabilir. Ama bedenle musallat olmayanların da evde mutlaka musallatı olan birinden dolayı veya evde yaşayan cinlerden dolayı da onu rüyalara sokabilirler. Eğer ki rüyalarınızda çok çok korkulu rüyalarınız varsa, çok korkulu rüyalarınız varsa, sık sık böyle uykuyla uyanık halinde değişik şeyler görüyorsanız veya rüyanızda böyle karabasan gibi size devamlı sık sık basıyorlarsa mutlaka bir cin saldırısına uğramışsınızdır kardeşlerim. Ama böyle 6 ayda bir senede bir karabasan varsa, karabasan dediğimizde cin kavminden bir kavimdir. O sadece uyku halinde insana böyle ruh çıkma anında bir baskı uygular, o kısa bir sürebilir. Bu senede bir iki defa olursa çok bir önemi yok. Ama devamlı bunlar oluyorsa cinler tarafından saldırıyorsunuz. Bunun da arka planında mutlaka evde birinizde musallat vardır. Veya musallat hiç yokmuşsa bile büyüye maruz kalmışsınız, evde yaşayan cinler vardır. Ondan dolayı siz saldırıyorsunuz kardeşlerim. Bu videoda anlatmak isterim bu şekilde. Başka videolara görüşmek üzere. Selamünaleyküm.